Kosova Cumhuriyeti Merkez Seçim Komisyonu 8 Haziran 2014 tarihinde düzenlenecek olan Kosova Parlamentosu erken seçimlerinin örgütlenmesi hakkında hazırlıkları yapmaktadır. Seçmenler yaşadıkları belediyelerde mevcut olan Belediye Seçim Komisyonu'nda ya da Merkez Seçim Komisyonu'nun web sitesinde oylama merkezlerinde kendilerine dair verileri kontrol etme ve diğer bilgilere ulaşma olanaklarına sahiplerdir. Vatandaşlar Belediye Seçim Komisyonu'na başvurarak aşağıdaki sorulara cevapları alabileceklerdir. Nüfus dairesi kayıtlarına kayıtlıysanız ve seçim gününe kadar 18 yaşınızı doldurmuş iseniz oy kullanma hakkınız vardır. Oyunuzu hangi oylama merkezinde kullanabileceğinizi anlamak için belediyenizde mevcut olan Belediye Seçim Komisyonu'na ya da Merkez Seçim Komisyonu'nun web sitesini ziyaret edebilirsiniz. Belediyeniz içinde oylama merkezini değiştirmek için Belediye Seçim Komisyonu görevlisinin yardımıyla basit bir formu doldurmalısınız.